Deniz Oynuyor kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum. Bu duyuru arkadaşlar, ben bazen video çekemeyebilirim arkadaşlar. Mesela önceki pazar çekemedim. Dün yani cumartesi günü çekemedim arkadaşlar. Bunun sebebi arkadaşlar Mobizen'de bir sorun oluşması. Tabii o sadece benim telefonumda var arkadaşlar. Ee, hani yedi günlüğüne kapat, bir günlüğüne kapat falan çıkıyor ya. Galiba ona basmışım arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Bir, bir hafta falan çekemeyeceğim. Bir sonraki cumartesi pazar belki çekebilirim. Hata e, düzelirse belki çekebilirim ama şu anlık arkadaşlar çekemeyeceğim. Ve arkadaşlar bunun sebebi de bu. Yani onun için arkadaşlar bir hafta falan video gelmeyebilir. Zaten bunu da arkadaşlar e, kamerayla çekiyorum. Bildiğiniz kamerayla çekiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.